Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle asitler ve bazlar konusunu tekrar edeceğim. İlk olarak asidin hemen tanımıyla başlayalım. Neydi asit? Suda çözündüğünde hidrojen yani H artı iyonu verebilen maddelere biz asit diyormuşuz. Peki aşağıdaki maddelerimizi teker teker inceleyelim. Hidroklorik asidi ben suda çözdüğümde, suyun içerisine kattığımda, çözündüğünde H artı iyonu çıkartıyorsa bu maddem biz buna ne diyormuşuz? Asit diyormuşuz. Diğer ismiyle tuz ruhu olarak da bilinir. Aynı şekilde HNO3'e baktığımızda yani nitrik asite baktığımızda suda çözündüğünde hidrojen iyonu açığa çıkarmış mı? Evet. O zaman yine bir asittir. Ne olarak da bilinir? Kezzap olarak da bilinir nitrik asit. Aşağıya baktığımızda sülfürik asiti görüyoruz. Suda çözündüğünde yine hidrojen açığa çıkarmış. Zaç yağı olarak da bilinir bu da. Bunlar önemli. Üçü de arkadaşlar kuvvetli asittir bunlar. Suda çözündüğünde hidrojen iyonu çıkardığını görebiliyoruz. Peki illaki tepkimeyi bu şekilde verip hidrojen iyonu, H artı iyonu verecek diye bir kural yok. Size bu şekilde de verebilir. Hidroklorik asit, nitrik asit, sülfürik asit şeklinde de verebilir. Baktığımızda hidrojen iyonunu görüyorsanız asit diyebilirsiniz. Bu ipucudur. Ama her hidrojen iyonu gördüğünüzde asittir diye bir kural da yok. Yanıltıcı ifadeler de bulunmakta bu konuyla ilgili. Birazdan onlara da istisnalarımıza değineceğim. Genel anlamda bu şekilde de bulabilirsiniz. Peki asitlerin genel özellikleriyle devam edelim hemen. Tatları ekşidir demişiz. Bir limondan, bir sirkeden, bir üzümden bunu aslında ön plana çıkartabilirsiniz ekşi olup olmadığını. Bazılarında ekşilik daha ön plandadır. Mesela limonda hissederiz o ekşiliği. Ama bir sütte, bir elmada hissedemeyebilirsiniz bu ekşiliği. Atıyorum süt böyle yavaş yavaş bozulmaya başladığında ekşi bir yapısı bulunmaktadır. Ekşiliğe doğru ilerler yapısı. Buradan da çıkarabilirsiniz ekşi olup olmadığını. pH değerine dikkat ediyoruz. 0 ile 7 arasındaysa asittir. Asitler mavi turnusol kağıdını kırmızıya, yani asitler ne yapıyordu? Kızartıyordu. Anneler kızartır şeklinde ifadelerimiz vardı. Kırmızıya çevirir. Önemlidir bu. Dikkatli olun. Dördüncü maddemiz asitlerin metallerle, yani biz asidi bir metal kabın içerisine koyduğumuz zaman hidrojen gazı açığa çıkartıyormuş. Bu yüzden asitler genellikle metal kaplarda değil, camlarda ya da cam şeylerde veya plastik şeylerde kullanılması, plastik şeylerde saklanması gerekiyor. Ya da mermerlere veya metallere zarar verir demişiz.
Aynı şekilde bir limonu mermerin üzerinde kestiğimizde böyle sarımtırak bir rengi alır. Yani mermerin yapısını bozar yine asitler. Yine kuvvetli asitler olan hidroklorik asit, sülfürik asit, nitrik asit, bunlar yanıcı, yakıcı ve aşındırıcı özelliğe sahiplerdir diyoruz. Peki devam edelim. Günlük hayattan kullandığımız asitler nedir mesela? Elmada hangi asit bulunuyormuş? Malik asit bulunuyormuş. Limonda yine asit bulunuyor. Hangi asit? Sitrik asit. Sütte laktik asit, çilekte folik asit, üzümde tartarik asit, sirkede asetik asit. Yani baktığımızda aslında bunların tatları nasıldır? Ekşidir değil mi? Buradan da asitlerin ekşi olup olmadığını çıkartabilirsiniz. Peki bazlara geçmeden hangi maddelerde bazlar bulunmakta buna bakalım hemen. Çamaşır suyu nasıl bir maddeymiş? Bazik bir maddeymiş. Kabartma tozu nasıl bir madde? Baz. Diş macunu, şampuan, sabun, kan, yumurta, bitter çikolata, bunlara baktığımızda genellikle temizlik malzemelerinde, temizlik ürünlerinde kullanıldığını görüyoruz bazlar olarak. Yani tatlarının aslında böyle bir acımsı olduğunu da buradan yine çıkartabiliriz bazlarında. Hemen devam edelim bazların özellikleriyle, tanımıyla. Neydi baz? Suda çözündüğünde hidroksit iyonu verebilen maddelere biz baz diyorduk. Yani asitler hidrojen iyonu açığa çıkartıyordu. Bazlar ise hidroksit iyonu açığa çıkartıyormuş. Hangi maddeler baz, onlara bakalım. Sodyum hidroksit görüldüğü üzere hidroksit iyonu açığa çıkarmış. Bazik bir özellik, bazik bir maddedir. Sudkostik olarak da bilinir. Sudkostik olarak da bilinir. Sodyum hidroksit. Potasyum hidroksit yine suda çözündüğünde hidroksit iyonu açığa çıkarmış mı? Evet. Yine potas kostik olarak da potas kostik olarak da bilinir. Kalsiyum hidroksit yine suda çözündüğünde hidroksit iyonu çıkarmış mı? Evet. Bu da sönmüş kireç olarak da bilinir arkadaşlar. Sönmüş kireç. Peki sudkostik nerelerde kullanılır? Genellikle sabun yapımında kullanılır arkadaşlar. Aynı şekilde potas kostik de Arap sabunu, boya sanayisinde bulunur. Sönmüş kireç de yine aynı şekilde sanayi alanında kullanılan maddelerimizdir. Peki illaki size tepkimeyi bu şekilde hidroksit iyonlarına verecek şekilde kural yok. Biz buradan da hidroksit iyonu gördüğümüzde bazik özellikli bir madde olduğunu anlayabiliriz. Ama her hidroksit OH iyonu gördüğümüzde kesinlikle bazdır demiyoruz. İstisnalarımız da bulunmaktadır. En azından şöyle bir göz aşinalığınız, kulak aşinalığınız olsun bu konuyla ilgili. Ezberleyin demiyorum.
Peki devam edelim. Sodyum hidroksit ve potasyum kostik arkadaşlar kuvvetli asitlere örnektir. Yine aklınızda bulunsun. Genel özelliklerine baktığımız zaman tatları az önce de söylemiştik, işte şampuanda, sabunda yediğimiz zaman aslında acımsı bir yapıya, diş macununda acımsı bir yapıya sahiptir. Diş macunu tabii tatlandırıcı falan koydukları için birazcık daha tatlı olabiliyor ama koymasalar da acımsı olduğunu hissederdik. Aynı şekilde bir kabartma tozunda fazla koyduğumuzda mesela kekin içerisine yine acımsı bir yapıya sahip olacaktır. Evet, tatları acıdır. pH aralığı 7 ile 14 arasındadır arkadaşlar. Burası önemli. Kırmızı turnusol kağıdını maviye, bazlar yani babalar ne yapıyordu? Morartıyordu, mavi renge çeviriyordu. Asitler kızartıyordu demiştik. Ele kayganlık hissi verir, sabundan aklımıza gelebilir yine. Porselen, cam ürünlere zarar verir demişiz. Bir deterjanı mesela bulaşık makinesine koyduğumuzda böyle bir matlaşır değil mi? Porselen, cam ürünler özellikle yine zarar verdiğini buradan çıkartabilirsiniz. Peki. Dikkat demişiz. Az önce söylemiştim, istisnalar vardı. Karbondioksit, kükürt dioksit, azot dioksit. Üçüne baktığımız zaman hidrojen iyonu görüyor muyuz? Hayır, görmüyoruz. İşte hidrojen iyonu olmasa da asitik özelliğe sahip olan bu üç maddem bilinsin, aklınızda dursun. Özellikle karbondioksit nerede bulunuyor? İçtiğimiz gazlı içeceklerde bulunuyor arkadaşlar. Aslında hidrojen iyonu bulunmuyor ama H artı iyonu görmüyoruz ama suyla temas ettiğinde karbonik asit denilen bir madde açığa çıkartıyor. Burada da hidrojen iyonunu aslında salıyor suyun yapısıyla. Suyla temas ettiğinde suda bulunan H artı iyonu ne yapıyor? Alıyor aslında. Bu yüzden asit özelliğe sahiptir diyoruz. Aynı şekilde kükürt dioksit, azot dioksit de asitik özelliğe sahip olan diğer maddelerimizde bunlar zaten asit yağmurlarına sebep oluyordu demiştik. Asit yağmurlarına sebep olan 3 maddem karbondioksit, azot dioksit ve kükürt dioksit. Diğer maddemiz ise CH3COOH asitik asittir arkadaşlar. Suda çözündüğünde bu CH3CCOO artı H artı iyonu açığa çıkardığı için yine asidik bir özelliktir. Ama baktığımızda kökünü hemen OH iyonunu görüyoruz. Ama hayır, suda çözündüğünde hidrojen iyonu açığa çıkardığı için asitik özelliğe sahiptir. Yine amonyak çokça karıştırılan bir madde, deterjanın yapısında bulunuyordu. Bazik özelliğe sahipti. Hidrojen iyonunu gördük diye direkt atlamıyoruz asittir diye. Bu bir bazik özelliğe sahip olan maddemdir.
Peki devam edelim. Ortak özellikleri, asitlerin ve bazların ortak özellikleri neymiş? İlk maddem sulu çözeltileri elektrik akımına iletir demiş. Hem asit hem baz hem tuzlar, üçü de elektrik akımını ileten maddelerdir. İkinci maddem ise asitler ve bazlar birbiriyle nötralleşme tepkimesi verirler. Hidroklorik asit ve sodyum hidroksit tepkimeye girdiğinde tuzu ve neyi oluşturmuş? Suyu oluşturmuş. Birbiriyle nötralleşme tepkimesi veriyormuş. Ortak özellikler içerisinde alabiliriz. Yine diğer maddemiz ise her ikisi de turnusol kağıdının rengini etki eder. Evet, asitler kırmızı renge çeviriyordu. Bazıları ise mavi renge çeviriyordu turnusol kağıdını. Peki bunlar da önemli. Devam edelim. Belirteç yani indikatör. Nedir indikatör? Bir maddenin asit mi baz mı olduğunu anlamak için kullanılan maddeleri biz belirteç, ayıraç, indikatör diyoruz. Peki az önce çokça bahsettiğimiz turnusol kağıdı, turnusol ayıracı asitleri hangi renge çeviriyordu? Kırmızı, bazıları ise mavi renge çeviriyordu. Genel anlamda böyle bir tabloyu size ezberletmez zaten LGS sorularında. Verir tabloyu size. Ama yine bir göz aşinalığınız olsun. Fenolftalein asidi renksiz, bazı pembe renge çeviriyormuş. Metil oranj asidi kırmızı renge, bazı ise sarı renge çeviriyormuş. Size burada en çok çıkan karşımıza turnusol kağıdının olduğunu söyleyebilirim. Peki devam edelim hemen. pH cetveli. Neydi pH cetveli? Bir çözeltinin asitliği veya bazlığı çözeltideki H artı ve OH eksi iyonun miktarına bağlıdır demişiz. Yani eğer H artı iyonu OH eksi iyonuna eşitse bu maddem nötrdür. Nötr bir maddedir. Nötr olan madde için ne söyleyebilirim? Saf su veya tuz olduğunu söyleyebiliriz. Peki eğer H artı iyonum OH eksi iyonundan büyükse bu maddem kesinlikle asidik bir maddedir. Eğer H artı iyonu OH eksi iyonundan küçükse bu madde de bazik özellikli maddedir. pH cetveli 0 ile 14 arasında bulunuyor arkadaşlar. 0 ile 7 olan kısmına biz asit, 7 ile 14 olan kısmını ise bazik özellikli sahip olan maddelerdir diyoruz. Nötr olan ise 7'dir tam. Burada az önce de söylediğimiz gibi saf su ve tuz olduğunu söyleriz. Peki eğer benim asidin sıfıra doğru yaklaştıkça neyi artacaktır? Kuvvetliliği artacaktır.
Kuvvetliliği artar. Yani mesela asit olan elma, limon, sütte bulunan asit daha böyle 7'ye yakınken az önce söylediğimiz hidroklorik asit, tuz ruhu, H2SO4 sülfürik asit, HNO3 nitrik asit daha sıfıra yakındır. Daha kuvvetli asitlerdir bunlar. Dikkat ediyoruz buraya. Eğer benim bazik olan maddelerim 14'e doğru yaklaştığında ise neyi artacaktır yine? Kuvvetliliği artacaktır. Bazik kuvvetliliği artar. Kuvvetliliği artar. Az önce söylediğimiz potasyum hidroksit iyonu, sodyum hidroksit iyonu, bu gibi maddeler daha kuvvetli bazik özelliğe sahip olan maddelerdir. Ama bir şampuan, bir sabun, bir kabartma tozu daha 7'ye yakındır. 8, 9, 10 arasında bulunurken kuvvetli asitler ise daha 14'e yakın olduğunu söyleyebiliriz. Yani toparlayacak olursak pH değeri eğer 7 ise nötrdür. pH değeri 7'den büyükse bazik özellikle sahip maddedir. Eğer pH değeri 7'den küçükse de asidik özelliğe sahip olan maddedir. Evet arkadaşlar, bugünlük konumuz bu kadar. Anlamadığınız bir nokta olursa sorabilirsiniz. Genellik olarak LGS'de madde ve endüstri konusu çokça çıkan konular arasında ki asitler, bazlar, kimyasal tepkimeler, madde ve öz ısı gibi kimyasal değişimler buraya giriyor. Bu da yine önemli olan bir konular içerisinde yer almaktadır. Dikkatle izleyin videoyu. Hoşça kalın.